Merhaba Akrep Burcu ve yükselen Akrep Burcu olanlar. Mart 2024'ün astrolojik etkilerini burcunuza göre değerlendirmek üzere bu videoyu çekiyorum. Uzun süredir yoktum. Geri döndüm. Bundan sonra da kanalı hiç bırakma gibi bir niyetim yok. İnşallah da başka engeller karşıma çıkmaz ve hani bundan sonra güzel güzel aylık yorumları tekrardan paylaşmaya devam ederim diye umut ediyorum. 7 7 7 aldım, kabul ettim. Neyse. <laughs> Bu aya geri dönelim. Bu ay Balık burcunda çok fazla gündemimiz var. Zaten bütün gezegenler orada Balık burcunda. Hani bir ben yokum gerçekten aralarında. 10 Mart tarihinde de yeni ay gerçekleşiyor Balık burcunda. 20. derecesinde gerçekleşiyor bu yeni ay. Daha sonra 25 Mart'a geldiğimizde de tarihlerde bir ay tutulması var. Bu da Terazi burcunda gerçekleşiyor 5 derecede. Şimdi bunlar sizi nasıl etkiliyor? Yeni ayla başlayalım. Yeni ay dediğim gibi 10 Mart tarihinde 20 derece Balık burcunda gerçekleşiyor. 5. evinizde. Yeni ay yenilik enerjisi, taze başlangıç enerjisi. Bir konuyla alakalı artık bir tohum atıyorsunuz ve bu tohumun büyümesini izliyorsunuz aslında. Bu bir yeni ay süreci kapsamında gerçekleşen bir olay ve siz de bu olayları aynen 5. evinize yediriyor olabilirsiniz. 5. ev konuları nelerdir? Hobiler, çocuklar, gönül işleri, ondan sonra spekülatif yatırımlar, kalbinizi böyle heyecanla çarptıran her şey aslında 5. ev konusudur. Yani neler olabilir? Yeni bir çocuk sahibi olabilirsiniz. Yeni bir flört, yeni bir aşk, yeni bir ilişki, yeni bir spekülatif yatırım, yeni bir hobi ya da bu bahsettiğim şeylerle alakalı varsa mevcudiyette bir şeyler, bunların üstüne yeni şeyler ekleniyor olabilir. Çocuğunuzun çocuğu olabilir belki, hani yaşınız daha şeyse, müsaitse bu konuya. Ya illa çocuk olmak durumunda değil hani. Belki de sahiplendiğiniz hayvanı çocuğunuz olarak görüyorsunuzdur ve kim öyle görmez ki, gerçi o da ayrı. Neyse, hayvan sevgimi burada anlatmayayım. Video böyle 10 saat falan olur. Yani belki de onun yani hayatıyla alakalı da bir şey olabilir bu. Hani bakımdır vesairesidir, sağlık sorunları falan vesaire, bunlarla alakalı bir durum olabilir. Neyse. Yani tema olarak bunlar hani. Bunlara kafanızda artık ne ekliyorsanız, neler olabileceğini siz biraz kendiniz düşünün. Ben burada sınırlı vaktim olduğu için hani sınırlı şeyler söylemek zorunda kalıyorum. Ama her ne olursa olsun bu yeni ayı diğer gezegenlerin görünümleri oldukça etkiliyor. Mesela neler oluyor? Bir kere Kova burcundaki Mars, Boğa burcundaki Uranüs'e bu yeni ay esnasında kare açı yapıyor. Bu şu demek, Çok acelecisiniz. Böyle gerçekten istediğiniz anında oluversin kafasındasınız. Ve tereyağından kıl çeker gibi hani elinizde her istediğiniz geçsin diye düşünüyor olabilirsiniz ama bu o kadar kolay değil. Hani o kadar kolay olmayacak. Biraz zaman alacak ve onun üstüne bu yeni ay esnasında Merkür ile Neptün'ün Balık burcunda yine 5. evinizde bir kavuşumu var. Az önceki bahsettiğim bu hobiler, çocuklar, gönül işleri, işte flörtler, riskli yatırımlar, bunlarla alakalı yapacağınız bu başlangıç her neyse çok düşünmek zorunda kalacaksınız. Çünkü kafanız oldukça karışık. Yani belki birilerinden bir ilişki tavsiyesi, bir flört tavsiyesi, bir hobi, bir yatırım tavsiyesi isteyebilirsiniz ama karşıdakiler de size net böyle tatmin edici cevaplar vermeyecek bu süreç içerisinde. O yüzden hani kafanızın karışıklığı bir süre devam edecek. O yüzden hani böyle yeni ayın ilk 2 haftasında falan çok ani hızlı karar vermeyin. Çok da verme niyetindesiniz. Hani bu kararı niye bu kadar vermek istediğinizi de anlayamıyorum ama biraz daha sakinleşmenizde fayda var. Neyse. Ayın 25'ine geliyoruz. Bu sefer ay artık Terazi burcunda. Güneş Koç burcuna giriyor. Benim Satürn'üm düştü. Satürn'üm hala balıkta. Merkür. Ayın 25'inde nerede? Koç'ta. Mars da balığa giriyor. Venüs de balığa giriyor. Yani balıkta Satürn, Neptün, Mars ve Venüs var. Hala yoğunluk azalmadı. Dediğim gibi 5'ten 4'e düştü, öyle diyebiliriz. Bir ay tutulması var sizin 12. evinizde. Şimdi ay tutulmaları tıpkı dolunaylar gibidir. Dolunay ne diye soracak olursanız bir konuyla alakalı eksiğin, hatanın farkına vardığımız dönemler ya da tamamıyla artık bir şeyleri sonlandırdığımız zaman dilimleri aslında dolunaylardır. Sizin de bu sonlanışınız ya da hata farkındalığınız 12. evde. Aslında 12. ev biraz daha spiritüel ve gizli bir ev hani. O yüzden böyle net olarak tanımını yapmak zor ama içinizde tuttuğunuz, hani sakladığınız, gizli olarak böyle gizli yaptığınız her şey aslında bu evin konusuna girer. Bu tatil olur, dinlenme olur, uyku olur, ibadet olur. Hani bunları insanların önünde pek yapmayız. Gerçi son zamanlarda insanlar tatile gittiğinde ya da bir şeyler ibadet yaptığında paylaşıyorlar ama konumuz bu değil. Yani bu şekilde yapmıyorsanız eğer hani bu sizin hayatınızı ilgilendiriyor. Ya da hastaneler, hapishaneler gibi olaylar, yerler, durumlar pardon. Ya orada çalışıyorsanız aslında biraz daha sizi ilgilendirir. Ya da bir sınava hazırlanıyorsanız bu ay tutulması sizi daha çok etkilendirir.
Ya da yurt dışı bağlantılı işler ve uzak ülkeler, hani böyle doğduğunuz topraklardan uzaklar aslında 12. evdir. Buralarla alakalı bir işiniz varsa bir sonlanışınız olabilir, bir hata farkındalığınız olabilir. Neler olabilir? Belki dinlenmek istiyorsunuz bu süreç içinde ve tatile gidiyorsunuz. Ya da bundan vazgeçiyorsunuz. Hani dinlenmeyi artık daha farklı yollarda yapıyorsunuz. İşte ibadet ederek, yoga yaparak, spiritüel olaylara katılarak, durumlara. Ya da bu tarz yerlerle alakalı işleriniz oluyor. Yani atıyorum işte numeroloji, astroloji gibi bazı şeylerin belki de bu dönemde dersini almaya karar veriyorsunuz ya da vazgeçiyorsunuz, hani kendi başınıza yapabileceğinizi düşünüyorsunuz. Sınava hazırlanıyorsunuz ya da bu sınav artık bitiyor ya da sınav bitmese bile bu sınava hazırlanma yönteminizdeki belki bazı eksikliklere farkına varıyorsunuz ve bunu gideriyorsunuz. Yurt dışına gidiyorsunuz, yurt dışından dönüyorsunuz. Bağlantılı işleriniz varsa buralarla alakalı, bunlarla alakalı bir netleşme, sonlanma ya da o işlerle alakalı bir hatanın farkına varma da olabilir. Bir sır hani ortaya çıkabilir. 12. ev sırların da evidir hani. Böyle gerçekten hiç beklemediğiniz anda birine sırrını duyabilirsiniz ya da sizin sırrınız hani de ortaya çıkabilir. Ya da 12. ev böyle büyük kayıpların da evidir. Hani büyük kayıplardan kastım illaki çok kötü olmak durumunda değil bunlar. Böyle çok yüklü miktardaki paralardan bahsediyorum. Eğer bunları yatırım için yapıyorsanız hani ne ala, pek bir problem yok. Eğer öyle bir durumunuz varsa belki de bunu da netleştiriyor olabilirsiniz bu ay içinde. Bu ay tutulmasını değerlendirirken yine diğer gezegenlerin birbirlerine yaptığı görünümler önemli. Şimdi bu tatlı bir ay tutulması. Çünkü Venüs ile Satürn Balık burcundaki bu ikili kavuşum halindeler ve 7. evinizdeki Jüpiter'e de güzel bir görünüm yapıyorlar. Bu şu demek aslında. Yani bu hata farkındalığı, bu sonlanış, bu 12. ev temalarını ilgilendiren tüm konularla alakalı yapacağınız aksiyonlarda uzun vadeli düşünüyorsunuz, uzun vadeli davranıyorsunuz ve günün sonunda hani iyi ki de bu şekilde davrandım diye kendinizce mutlu olmayı başarabiliyorsunuz. Yani iyi ki bu para elimden çıktı, işte iyi ki bu hastane, hapishane işimi hallettim. Ya da iyi ki bu sınava hazırlandım, iyi ki yurt dışına gittim, iyi ki yurt dışından döndüm, iyi ki bu sırrı öğrendim, iyi ki bu sırrı söyledim, üstümden bir yük kalktı. İyi ki işte bu spiritüel işe başladım, İşte iyi ki tatile gittim, iyi ki dinlendim. Yani iyi ki gitmedim, hani belki Allah korusun başınıza farklı belalar hani gelecekti bu tatil süreci içinde. Hani o yüzden belki iyi ki gitmedim de diyebilirsiniz. Ama genel olarak dediğim gibi bu temayla alakalı hani ne düşünüyorsanız onun iyisini ve bunun uzun vadelisini bu dönem içerisinde yapıyorsunuz. O yüzden mükemmel bir ay tutulması bu.
Neyse. Bu ayı bu şekilde kapatıyoruz. Tatlı bir ay, fena değil. Sadece acele etmemeye çalışın. Onun haricinde de benim artık videolarımı takipte kalabilirsiniz. Bundan sonra dediğim gibi sıklıkla paylaşıyor olacağım. O yüzden kanalıma abone olmayı unutmayın. Yukarıda ve aşağıda linkler var. Hoşçakalın.